Seni seviyorum. Lütfen sakin olur musun? Yeterince sıkıntımız var. Dikkatimizi sana veremeyiz. İşe gönderiyorsun diye bozulmuş birileri.
Yılın kadın oyuncusu sevgili Beren, mikrofon senin. Sen de arkadaşlarını davet etme. Aynı kader <laughs> senin için de geçerli.
Belki zaten gelirler. Şimdi böyle kocaman bir sıra halinde herkes karşımda oturuyor. Halit Ziya Uşaklıgil'den başlayarak dizimize katkısı bulunan, yaratım aşamasında emeği geçen herkese şu an burada bu yaşadığım gurur için teşekkür ederim. Hürriyet ailesine gerçekten bana bu gururu yaşattığınız için teşekkür ederim. Ama benim tek bir özel teşekkürüm var Kerem'e. Beren'den Bihter olmayacak diyen herkese dayanıp <laughs> bana bu rolü verdiği için ve hep...
Saat. Tebrikler. Duygularınız için mikrofon sizin.
Konuşayım mı? Geçelim herkese.
Yok yok. Mikrofon sizin.
Evet, şimdi Bihter'de benim kadar payı olan sevgili Ayşe Arman yastık meselesini benim başıma <laughs> saran o röportajdan sonra ben öyle mi anlatmıştım?
Ha, yastık oradan mı çıktı?
Oradan çıktı.
Onu sonra ben de kullandım.
İstiyorsan bu yastık meselesini şu anda bir şeye kavuşturalım. Konuluyor mu yastık sevişirken, konulmuyor mu?
O sadece bir an için anlatılan böyle naif bir anekdottu ama böyle, öyle bir uzadı ve böyle bir şey oldu ama benim kadar payınız var.
Valla benim çocuklar bile soruyor, yemin ederim. Bana. Baba doğru mu diyor, evladım, rol icabı dedim.
Sonra sevgili İrfan Şahin karşımızda. Ondan başlayarak Doğan ailesine, Hürriyet ailesine ve tüm okurlara teşekkür etmek istiyorum. Önce bu ödülü aldığım için. Geçen seneki gibi bu sene Kerem'e teşekkür etmeyeceğim. Geçen sene sürekli dedikodularla uğraştık sonra. Kerem'e teşekkür etmeden geçiyorum. <laughs> Ece ile Melek karşımızda. Bihter'i aslında yaratan kadınlar. 70 bölüm sonra hala ağzımı sulandıran sahneleri bana verdikleri için. Yönetmenimiz Hilal'e, görüntü yönetmenimiz Hüseyin'e, sette ve post prodüksiyonda bizimle çalışan tüm ekibe, oyuncu arkadaşlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Ve ikinci kez buradayım ve çok özel hissediyorum. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz Beren Saat'i.
Başarılarının devamını diliyoruz sevgili Beren. Alkışlarla Beren Saat'i uğurluyoruz.
2019 yılı Onur Ödülü Beren Saat.
Berencim, bir konuşma yapmak istersin.
Ne yapmak isterim?
Konuşma yapmak istersin diye düşündüm. Ben ister misin demedim bak.
Evet. İsterim.
<laughs>
İsterim sevgili Bülent Şakrak.
Çok güzel. Bülent Polat, Bülent Şakrak hep oralarda geziniyorum.
Çok teşekkür ederim her şeyden önce. 2019'un sonuna yetişmiş Atiye sebebiyle burada olduğumu tahmin ediyorum. Bu coğrafyanın kadın hikayesini global bir platformda anlatıp 10 günde hiç beklemedikleri kadar yüksek bir reaksiyonla karşılaştığı için ve herkesin pozitif tepkileri için çok mutluyum. Bugün beni buraya davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok motive edici oldu çünkü 2019 benim için sadece çalışarak geçti. Onur ödülüyle ilgili ne konuşma yapacaksın Beren diye ben de <laughs> kendi kendime düşündüm.
Çok çok ağır. Çok ağır.
Sonra ben bu ödülü İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin verdiği onur mücadelesine adamak istedim.
Bravo!